Evet arkadaşlar, onun devamını getirelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben video açmadan önce arkadaşlar ben birazcık yapmıştım. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Ya ne oldu ya? Arkadaşlar hadi görüşmek üzere. Uyuyorum, sonra açıyorum. Evet arkadaşlar, uyudum ve geldim arkadaşlar. Arkadaşlar içeriye bir yatak koydum. Sandık koydum arkadaşlar. Şöyle şunları koydum arkadaşlar. Böyle masa koydum oraya. Arkadaşlar babam aradığı için yapamadım. Yeni video çektim. Arkadaşlar ben bundan bahsediyordum. Bu suyu yaptım ya. Ben dedim ki yapayım mı şey ya? Balıklar balığı koyayım mı? Yorumları yazın arkadaşlar ama koymayacağım. Siz yorumlara yazmadan koymayacağım arkadaşlar. Şöyle öncelikle arkadaşlar bunu yaptım. Sonra masa koydum. Masa buraya da koyacaktım. Şuralara da koyacaktım arkadaşlar. Ama yorumlara yazın. Koy diyene koyacağım. Koyma diyene koymayacağım. En çok koy diyene koyacağım. En çok koyma diyene koymayacağım. Ama koymayı düşünmüyorum ya. Arkadaşlar böyle iki yatağımız var. Şöyle iki çiçeğimiz var. Yine sandık var arkadaşlar. Burada bir masa var. Mesela çay falan içiyoruz, oraya bırakıyoruz. Oturabiliyorum ha arkadaşlar, biliyor musunuz? Bak oturayım. Bak. Durun arkadaşlar. Böyle bir geri geleyim. Tamam. Çok geldim. Tamam. Durun arkadaşlar. Ha, oturdum arkadaşlar. Şimdi oturmuşum arkadaşlar. Şimdi kalkıyorum ve dışarıya gidip arkadaşlar ben havuz yapmıştım. Ben havuz yaptım. Ve ben dedim ki yorumlara yazın, balık burada olsun ama olmasın mı? Ben balığı şu kenarda yapmak istiyorum. Şimdi balığı yapacağım. Arkadaşlar yoruma yazın. Balığı içine koyanlar diyenlere, çok az koyanlar diyenlere koyacağım. Çok çok koymayanlara diyeceğim. Arkadaşlar şimdi balıkları da şuraya koymak için şöyle bir havuz yapıyoruz arkadaşlar. Havuzu yapıp açıyorum. Arkadaşlar havuzunu yaptık. Şimdi balıklarımızı koyacağız arkadaşlar. Balık yazalım. Heh, şurada arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Şimdi 3 katlı yapmak istedim ama yapmadım. Şöyle suyu koyalım. Bir sürü koyalım mı arkadaşlar?
Eğer arkadaşlar 20 abone olsam bunun devamını da getireceğim arkadaşlar. Hadi 20 abone olup bunun devamını da getirelim arkadaşlar. Şimdi bir sürü koyayım. Tamam mı? Yeter mi? Yeter. Yeter yeter. Ben çok balık sevmediğim için arkadaşlar. Kim balık seviyor? Yorumlara yazın. Biraz daha balık koyayım. Tamam mı? Hayır. Büyütelim arkadaşlar bence, değil mi? Büyütüp tekrar açıyorum. Evet arkadaşlar, büyüttüm. Şimdi öncelikle şurayı kapatalım arkadaşlar. Şimdi önce buraya bir su koymalıyız. Ay. Ay koymayalım şunu. Şimdi şunu şey yapalım. Bak balıklar hepsi şu tarafa ya da bu tarafa geliyorlar. Biraz daha balık koyuyorum arkadaşlar, merak etmeyin siz. Arkadaşlar oldu mu balıklarımız? Şuraya da kadar gelsin ya. Şuraya kadar gelmesin ya. Ya öl. Git. Abi kalkın ya. Sizi öldüreceğim ya. Öldürmek de istemiyorum arkadaşlar. Kalk kalk kalk. Siz ikiniz kalkın lan. Ha tamamdır. Uy. Arkadaşlar. Ya bir kalkın. Sizi arkadaş getireceğim ya. Arkadaşlar. Böyle oldu arkadaşlar. Bu da benim suyum. Girebiliyorum arkadaşlar. Bakın. Biraz daha su koymam lazım. Ama koymayacağım. İçine girelim. İçine girelim. Ya girsene ya. Benimki birazcık donuyor ya. Donma ya, donma. Hı. Ya donma. Ha, tamam. Oldu arkadaşlar. Bak suda yüzüyorum. Aa, suda yüzüyorum arkadaşlar. Şimdi çıkalım.
Şimdi arkadaşlar bu serinin devamını getirmek istiyorsanız 20 abone olup bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar sizle bir ev yapalım mı? Hayır. Hayır arkadaşlar. Şu anda 7 aboneyim. Eğer 8 abone olursam ya da hayır hayır yapalım. Yapalım yapalım. Ama şimdi yapmayalım ya. Arkadaşlar şöyle bu birinci evimiz. Durun arkadaşlar. Bu birinci evimiz. Arkadaşlar birinci evimiz güzel olduysa abone olun. Bakın içeriye arkadaşlar. Güzel olduysa abone olun. Tamam, diğer eve geçelim. Evet arkadaşlar. Bu ev güzel olduysa beğenin. İçerisine de bakın arkadaşlar. Tamam. Şuradan çıkalım. Eğer havuz, iyi, balıklar havuzu ve benim havuzum güzel olduysa yorum yapın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.